Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ecvef fiillerle ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dersimize geçmeden önce şayet kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak kanalımızın gelişmesine katkı sağlayabilirsiniz. Dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Boşlukta cümlelerde boş bırakılan yerler var. Biz bunları uygun fiillerle dolduracağız. Tabii biz bu esnada fiilleri ne şekilde seçeceğiz? Hangi özellikten, hangi gramer kuralından hareketle fiilleri tercih edeceğiz? Bunları da ifade edeceğiz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz fiilleri tercih etmeye. Ad-duyuf misafirler nokta nokta el-at'imete Türkiye'te Türk yemeklerini misafirler ne yaptı? Fiilimiz zaka tattı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi zaga fiil burasının zamir değeri hümdür. Duyuf cemidir. Misafirler anlamında ya da konuklar. Dolayısıyla bura uygun olan çekim fiilin zagu şeklindedir arkadaşlar. Buraya zagu gelecek. Niye? Çünkü misafirler burada müptedadır. Buradaki fiil cümlesi haberdir. Adet ve cinsiyet bakımından fiilimizde ne yapacak? Çekim itibariyle müptedaya uyum sağlayacak. Devam ediyoruz. El miyahu sular nokta nokta minel cebeli dağdan bir süratin hızlıca. Sular dağdan hızlıca ne yaptı? Evet, fiilimiz sale aktı diyeceğiz. Sale burası miyah arkadaşlar cemidir ama gayri akil bir cemidir. Gayri akil cemi müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla burası zamir değeri buranın hiyedir. Hiyeye uygun çekim de kullanım saledir. El miyahu salet minel cebeli bir süratin şeklindedir. Sular dağın tepesinde dağlardan hızlıca aktı diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Gurfetül culusi, gurfetül culus oturma odası demek arkadaşlar. Nokta nokta bir sebebil esasil cedidi yeni eşyalar sebebiyle oturma odası ne oldu? Fiilimiz zaka daraldı. Evet, zaka buranın zamir değeri hiyedir. Hiyeye uygun kullanım zakattır arkadaşlar. Devam ediyoruz. El veledani iki çocuk. Bakın tesniye ve hüma. Gördüğünüz zamir değeri hümadır. Li zemili hima efendim kâda, kâdeta, kâde. Kâda olacak hümaya uygun kullanım. Zira veledan müennes değil müzekkerdir. Şimdi kâda, burada kâde arkadaşlarını kandırdı, aldattı şeklinde diyebiliriz. İki arkadaşını da kandırdı şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Ya İbrahim, bakın bir soru ifadesi ama İbrahim'e sesleniyor. O zaman entedir buranın zamir değeri. Fiilimiz ente'ye göre uygun çekimlenecek. Eşşahinete kamyon demek. Min kablü diyeceğiz. Min kablü de önceden demek arkadaşlar. Ey İbrahim, önceden sen kamyon sürdün mü şeklinde olacak. Katte olacak arkadaşlar. Ey İbrahim, sen önceden kamyon sürdün mü? Gördüğünüz gibi katte dedik. Evet, devam ediyoruz. El bintani, iki tane kız. Ne yaptı bu iki kız? Bir şey yaptı. Çevraban bir çorap. Li ebihima babalarına. Fiilimiz hake, o zaman babalarına çorap ördü. İki kız olduğu için haket haketa olacak arkadaşlar. Haketa. Zamir değeri hümadır ama müennestir. Bunu unutmayacağız. Evet. Devam edelim. Nokta nokta Aliyun radıyallahu anh fi firâşin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in yatağında ne yaptı? Uyudu. Evet. Name diyeceğiz arkadaşlar. Name uyudu. Failimiz Ali, müfret müzekker. Ona uygun kullanım zaten namedir gördüğünüz şekliyle. Bime ilahuna ya tullabu. Ey öğrenciler. Buraya ne ile geldiniz şeklinde bir soru. Öğrencilere sesleniyorsak entümdür. Ci'te, ci'tü, ci'ti olmaz. Ci'tünne müennestir. Ci'tüm olacak arkadaşlar. Bime ci'tüm ilahuna ya tullabu. Buraya ne ile geldinizdir anlamda. Devam ediyoruz. Ya veleden, ey iki çocuk. Bakınız entümadır. Bunların zamir değer karşılığı. Meta leylete ems. Dün gece siz ne zaman uyudunuz? Entüma nimtüma olacak arkadaşlar. Name yenamu, name nama namu, namet nameta, nimne, nimte nimtüma. Nimtüma olacak gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Parantez içerisinde boşluklar var. Ecvef fiiller. Bunu uygun şekliyle çekimle boşluğa yazacağız. Tabii biz önceden ben yazdım. Dersten önce diyelim arkadaşlar ama burada önemli olan buna nasıl ulaştığımız. Bunu bulmamız gerekiyor. Yoksa bakılır, yazılır, edilir. Örneği bir inceleyelim. Misal entuma khiftuma minel fa'rati. Hafe fiilmiş. Entuma siz ikiniz, khiftuma korktunuz, minel fa'reti fareden siz ikiniz korktunuz.
Aşe kelimesi var. Ene zamirine uygun yazdığımızda işt olur. Ene iştü ben yaşadım fil kariyeti. Köyde yaşadım müddeten tavileten uzun bir zaman. Uzun bir süre köyde yaşadım anlamındadır. Aşe zamir fiilini ene zamirine uygun yazdığımızda iştü çıktı. Şimdi ene tabi müptedadır. İştü burada haberdir. Onu söyleyelim. Nokta nokta ya Ali, ey Ali min kablü önceden demek. Biraz önce geçti arkadaşlar. Bu yemeği zâka sen tattın mı diyeceğiz. Hel zukte tabi bu enteye uygun yazımdır arkadaşlar. Sen tattın mı bu yemeği önceden? Evet dedik, devam ediyoruz. Evet, tale fiilimiz uzadı demek arkadaşlar. Hadihil eşcaru kesiran. Bu ağaçlar talet oldu. Şimdi hadihi burada nedir arkadaşlar? Müfret müennes hükmünün nedir? Müfret müennes zamir değeri hiyedir. Hiyeye uygun talet oldu. Devam ediyoruz. Gade sürdü demek arkadaşlar. Zevcetül üstazi hocanın eşi ve sayyareti arabayı bir süratin hızlıca. Hocanın eşi arabayı hızlıca sürdü. Hocanın eşinin zamir değeri hiyedir değil mi? Hiyeye uygun yazdığımızda çekim itibariyle gadet olur. Efendim gadet zevcetül üstazi es-seyyarete bir süratin hocanın eşi arabayı hızla sürdü, hızlı sürdü diyebiliriz. Şimdi geliyoruz. Evet, ba'a fiilimiz var. Ebi babam. Benim babam hüvedir zamir değeri. Ebi ba'a sattı. Hüveye uygun zaten ba'a olur arkadaşlar. Ne sattı babam? Neyi sattı? Beytena evimizi sattı. El kadime arkadaşlar. Eski evimizi babam sattı diyeceğiz. Dedik. Devam ediyorum. Haticetü ve Safiyetü. Hatice ve Safiye. Zamir değerleri müennes sümadır. Bil müsabakati yarışma demek. Faze kazandı. Yarışmayı kazandı diyeceğiz. Fazet hiye fazeta hümaya uygun müennes hümaya uygun yazdığımızda fiilimiz fazeta oldu arkadaşlar. Hatice ve Safiye yarışmayı kazandı ya da müsabakayı kazandı şeklinde ifade ettik. Devam ediyoruz. Name uyudu demek malumunuz. El evladı çocuklar. Bunların zamir değeri hümdür. Hüme uygun fiilimizi çekimlediğimizde namu karşımıza çıkar. Evet, biz de namu yazdık. El evlat çocuklar namu uyudular. Mübekkiran erkenden uyudular. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gabe gelmedi demek arkadaşlar ana harfi ceriyle.
Gelmeyen kim? Nahnu. Biziz yani. Nahnu zamire uygun yazdığımızda gibna olur. Nahnu gibna anil medreseti ems. Dün biz ne yaptık? Okula gelmedik anlamındadır burası da. Gördüğünüz gibi. Diğer bir fiilimiz tara'dır. Tara da uçtu demek arkadaşlar. Kim uçtu? Et tuyur, tuylar. Kuşlar fevka şecereti ağacın üzerinde uçtu. Şimdi tuyurun zamir değeri arkadaşlar hiyedir. Zira gayri akil cemidir. Hiye'ye uygun yazdığımızda fiilimiz tarat oldu. Tarat et tuyuru fevgal eşcar, kuşlar ağaçların üzerinde uçtu şeklinde cümlemizin anlamında ifade ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ecvef fiillerle ilgili alıştırmalarımız bu şekilde. Zannedersem bir sonraki dersimizde de yine burada alıştırmalar yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arapça ile kalın. Arapça ile kalmaya devam edin arkadaşlar.